Kavere bıkşın. Ha bılaka vera bıkşın. Amcam oğlum Mahmut'tur. Annemdir. Yengem Hatice'dir. Bugün çok mutlu oldum. Evime geldiği için. Valla. Böyle bir günü bekliyorum.
De beni yordular, de yordular.
Yok yok, ben böyle bir günü bekliyordum. Çok seviyorum. Ha bu da benim paşamdır şalvarla beraber. <laughs> Ha, bu da bizim bahseder Asiye Memiş'in hanımı.
Ne? Ya ismini koyma koyma, öyle çek.
Bu da bizim hanım Sabat'ımız.
He. He.
Bunlar ikisi de pehlivanlar. Şampiyon pehlivanları.
Kaçtık mı daraklarını ha?
Gerçekten asası bunu şey yapın.
Yiyeyim be.
Bunu salmana gönderin valla. Ha bu kap kacaklarımızı aynı hep dışarıda eski yayla gibi.
Bak.
Heh.
Sami verirken kır.
Bak.
Salmin noyte vrahande ma dakika rokete inşallah.
Kim o?
Bu da benim kızımdır, bu da benim fındıkımdır.
Manyak Elif Koç.
Bunu Elif Koca gönderek.
He. Biz mamayla geldi.
Gel gel kömbeye gel gel.
Gel gel gel.
Yemeyen yiyen şişman, yemeyen pişman. Dur içeri de çekeyim Samet, bunu video yap gönder bir yere.
Dur dur oğlum.
Ha, bu birinci kömbemiz. Daha ikincisini de yapıyorlar.
Anneye verme, sana vermiyorum.
Ha, bu da benim evim, yayla bahçe evimiz. Ha, şurada, şu da ekmeğimiz. Ondan sonra ha, şu bizim elbise dolabı. Şu da benim yatak. Şu da bizim Ali'nin yatağı. Şunlar da bizim misafir yatakları. Şu da buzdolabımız. Hı. Küçücük mini buzdolabımız. Var var her şey, ufak tefek her şeyimiz var. Hı. Hı. Birinci yaptık, ikinci de yapıyorlar.
Olur mu piçka?
Sağ.
Kulunu ona ona.
Ha. La koloryo veş bak şimdi.
Kışın kış çektim. Bunu
Abi şey burada tutacak burada.
Öyle çatı gidiyor ama bir masada mı oluştum abi.
abi lan de mom tabi mo. Bu da benim kızım kızım kızım. Herkese selam gönderiyor.
Ha?
Ha.
Çek halı çek.
Ha. Ha, bu bizim pehlivanlar savatımız, bu da bizim hanım. Kömbe, ikinci kömbeyi yapıyor. İkinci kömbe kolu, oğluyla kocası gelmedi, ikinci kocasına yapıyor. Bizim Veli su suluyor, zaman olmadı.
Kum direkt gitti tane. Tamu boyek ve muhata ek jabra bray mu ya to da bak peç ka falan. Ko adaya tara bem. Ko guasan mı da? Yok go bundan sonra bana iyilikle gelmeyin. Bana iyilikle bir şey anlatmayın. O bundan sonra kötülükle bana gelecek dedi. Ona kıyısın. Ya mu avsı düşüyorum. Valo mu çocuk mu? Yok. Bundan sonra bana kötülükle gelecek.
Bir
O bundan sonra bana. Yok go. Direkt ne bavki mi go?
Allah Allah Allah.
Vakto ki xanı doya tagu. Direkt ne bavki min ele vela.
Savat al.
Derune go.
Kapat bunu video yap. Salman'a şimdi daha kaçaktır. Hadi Ali, Ali daha açık.
Direkt bavki min.